Arkadaşlar merhaba. Kısa çalışma ödeneğinin PTT Bank şubelerinin koronavirüsü sebebiyle kapatılmasından dolayı İşkur'a tanımlanacak olan IBAN numaraları üzerinden ödenmesi işlemlerini nasıl yapacağımızla ilgili videomuzu izleyelim. Google'a öncelikle İşkur yazılarak işkur.gov.tr adresine gidilir. İşkur ana sayfasına gitmek için belirtilen alana tıklıyoruz arkadaşlar. Burada iş arayan kayıt dediğimiz yerde bizim karşımıza gelecek olan İşkur internet şubesine giriş yaparak kayıt olmak için tıklayınız sekmesiyle işlemlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada iş arayan kısmında giriş dediğimiz zaman TC numaramız ve İşkur şifremizi girerek sayfaya devam edebiliriz. İşkur şifremizi bilmiyor isek E-Devlet kanalıyla da giriş sağlayabiliriz arkadaşlar. E-Devlet ekranına yönlendirilen İşkur sayfası kimlik numaramız ve E-Devlet şifresiyle sisteme giriş yapıyoruz arkadaşlar. E-Devlet şifresiyle giriş yaptığımız noktada karşımıza gelen uyarı ekranına tamam diyerek geçiyoruz arkadaşlar. Burada IBAN bilgilerinizi güncellemek için tıklayınız yerine tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada IBAN yazılı yere TR ile başlayan IBAN hesabımızı yazıp IBAN kaydet noktasında işlemimizi sonlandırıyoruz arkadaşlar. İşlemimizin doğru yaptığımıza dair İşkur sayfası bize IBAN'ınız onaylanmıştır diye bir mesaj veriyor. Kolay gelsin.